Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün 28 Kasım 2 Aralık haftası Balık Burcu ile devam ediyoruz sevgili balıklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Balık olan arkadaşlarım hepinizi izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımın niyetine bakımlarımı yapıyorum. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı <clears throat> ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet sevgili Balık Burcum, kanalımızın içinde aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Zamansız zamanıdır. Ne zaman isterseniz o zaman izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar burçlara özel kahve tarot bakımlarımız da mevcuttur. Yine kanalın içeriğine girerek izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Evet sevgili balıklar, bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu, bağış, dolar işaretli olan bağış yerinden yaptığınız bağışlar sokak hayvanlarına yaptığımız bağışların içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun diyorum arkadaşlar. Niyetiniz niyetim olsun sevgili balıklar. Haydi bakalım kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Balık burcum böyle büyük bir perde açılıyor. Sanki böyle yolun açılıyor gibi ya da sanki hani senin şansın açılıyor da devir senin devrin gibi. O kadar güzel büyük bir perde açılıyor ki böyle ya ışıltınla ya güzelliğinle ya duruşunla ya başarınla bir şekilde dikkat çekeceksin şu döngüde. Ve bu dikkat çekme durumu, bu parlama durumu da sana inanılmaz derecede mutluluk getirecek arkadaşım. Bir anahtar çıkmış, anahtarın altındasın, hemen böyle koşa koşa bir yere gidiyorsun. Ya da çok istekli bir şekilde bir yere gidiyorsun arkadaşım. Bir olayın çözümü, artık çözüm zamanı gelmiş gibi gözüküyor. Çünkü anahtar eline sunuluyor arkadaşım. Biraz böyle yorulmuş, çabalamış, kalabalık içinde kalmış ama kendini ifade edememiş tarafların da var. Çünkü hep suskunluğun olmuş arkadaşım. Ama elinde böyle bir çiçek, açmış bir çiçek. Böyle üzüldüğün konular varsa bunlara istinaden de artık mutluluk zamanı gibi gözüküyor. Şurada böyle boylu boyunca büyükçe bir timsah ve altında yılan, iki tane arkadaşlar. Timsah üstte, yılan altta. İki kişi bu. İki kişi sana karşı biraz böyle içten içe düşmanlık besliyor olabilir.
Bu ne ya böyle? Bir de akrep çıktı kenarda. 3 kişi etrafında. Yakınında yörende arkadaşın da olabilir bunlar. Civarında da olabilir arkadaşım. Uzak duruyorsun zaten. Çok fazla bir ilişkin yok ancak yer yer ara ara konuşuyor olabilirsin. Bu kişiler kötü niyetli, enerji olarak da kötü. O yüzden çok fazla hayatından bahsetme. Çünkü sen karşılarında sadece susmuş oturuyorsun. Enerjileri de senin yollarını tıkıyor olabilir arkadaşım. O yüzden çok fazla paylaşmamalısın diyebilirim. Şu an bir kafa karışıklığı yaşıyorsun arkadaşım. Bir ikilemdesin, bir olayı çözememek ya da net olarak bir karar verememek, iyi mi kötü mü ayırt edemedim dediğin bir kafa karışıklığı yaşadığın durumdan geçiyorsun. <clears throat> Önümüzdeki 3 vade içerisinde de inşallah bir konuda artık bu konuda özellikle kafanı karıştıran konu her neyse bir karar vereceksin arkadaşım. Bir karar, bir belirginlik durumu var. Şimdi bir anahtar var demiştim az önce. Burada da bir kapı ve üstündeki işaret bildiğiniz anahtar deliği gibi. Çıkmazda olduğun bir konu çözülüyor arkadaşım. Çıkmazda olduğun bir konu çözülecek. El ele tutuşmuşsun bir kişiyle böyle bir bayan bir erkek böyle el ele tutuşmuşlar. Alın, kafalarındaki alın bölgesi var ya, alınları birbirlerine değiyor. Sanki böyle bir kavuşma ama duygusal bir kavuşma, duygusal bir konuşma gerçekleşecek ve 9 rakamını vermiş, 9 vade içerisinde gerçekleşiyor. Bu da sizin bir gönül mutluluğu yaşamanıza sebep olacak arkadaşım. Sıkıntılı süreç birazcık da gördüğüm kadarıyla duygusal. Çünkü bu konuşmayla birlikte de bir rahatlaman olacak. Yani sanki bu duygusal dünya toparlanırsa <clears throat> her şey yoluna girecek gibi düşünüyorsun arkadaşım. Şöyle baktığımda sana doğru gelen bir kişi var. Kişinin üstünde bir 8 rakamı var. Eve doğru, haneye doğru da olabilir bu. 8 vade içerisinde böyle hanenize dışarıdan gelecek olan bir kişi olacak gibi gözüküyor arkadaşım. Bu kişi böyle <clears throat> makam mevki sahibi bir kişi de olabilir, rütbeli bir kişi de olabilir. Kendinin, kişinin geldiği yol aydınlık. Yani bu kişinin niyeti de aydınlık. Senin etrafında hafif karanlıklar var. Ancak bu karanlıklardan da sıyrılacaksın. Bu gelecek olan kişinin de sana bir desteği olabilir arkadaşım. Evet Balık burcum, haydi bakalım dilekleri tutalım. Tabağımız ve bize ne verecek bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle dileğin gerçekleşecek arkadaşım inşallah yakın vade içinde.
Yani burada bir güneş gözlüğü gibi çıkmış baya baya ve bir A harfi sende ya da karşıdaki kişide olabilir ama yakın vade içerisinde hani güneş gözlüğü, gözündeki perdeyi de kaldırabilirsin. Görmediklerini, bilmediklerini ya da arkandan çevrilen dolapları da görebilirsin arkadaşım. Yakın vade içerisinde üstünde de böyle bir saç kurutma makinesi, fön makinesi olur ya, böyle bir makine çıkmış. Tutuyorsun böyle etrafına. Yüksek ihtimal zaten şurada da böyle bir timsah gibi diyeyim, yani siz benzetin buyurun. Timsah gibi bir hayvan çıkmış. Fön makinesi tutuyorsun karşıdan. Yani gözünün açılmasıyla 5 vakit vermiş burada. Ya da birilerinin gerçek yüzünü görmekle direkt olarak hayatından atacaksın arkadaşım. Ciddi bir eleme yapacaksın hayatında. Yeni kişiler hayatına dahil olabilir. Yeni kişiler tanıyabilirsin. Yeni ortama girebilirsin. Çünkü diğer tarafın çok tatlı, temiz ve aydınlık bir kalabalık. Ama elediğin taraf, hayatından çıkarttığın kişiler birazcık senin karmaşalarına ya da kargaşalarına sebep olmuş taraflar gibi gözüküyor. Bir araba var ve arabanın direksiyonun koltuğunda sen varsın. Ön tarafta böyle ellerin uzanmış direksiyon tutar gibi. Ya bir yola gideceksin arkadaşım. Aniden alacağın bir kararla bir yolculuk yapacaksın. Ya da benim gördüğüm kadarıyla, çünkü istikametin temiz ve aydınlık tarafa doğru, daha çok böyle hayatının direksiyonuna kendin geçeceksin gibi görüyorum. Hani elemek istediklerini pat diye eleyecek, çıkarmak istediklerini pat diye çıkartacak ve artık istediğin yöne doğru hareket edeceksin gibi gözüküyor arkadaşlar. Şurada da bir K harfi ve Edirne'nin E'si ve Niğde'nin N'si çıkmış arkadaşlar. Böyle bir kalabalık içerisinde. Girdiğin kalabalıkta böyle birileriyle de konuşabilirsin arkadaşım. İsminde ya da soy isminde olabilir. Yol ağzında da seni bekleyen bir kişi var. Böyle boylu boyunca bekliyor bakın yolun ağzında. Sizinle konuşmak için ya da bir konuda bazı konuları netliğe kavuşturmak için bekliyor olabilir. Evet sevgili Balık burcum, şimdi aklınızdaki kişiyi bir hayal edin, kişinin ismini zikredin ya da yüzünü hayal edin. O kişinin enerjisine girmeye çalışacağız arkadaşlarım ve soracağız aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak diye. Evet, haydi bakalım, alma verme dengesinde kalarak emeğimize destek olup beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacakmış, bize zaman versin diyorum arkadaşlar.
Of of of. Şimdi burada size doğru gelen birisi var. Ama siz bir arkanızı dönmüşsünüz. Kafanızın üstünde bir soru işareti arkadaşım. Yani belirsizlikten kaynaklı arkaya dönen siz olmuş olabilirsiniz. Şimdi şöyle rakam var mı diye baktığımda şu altta bir 4 rakamı çıkmış arkadaşım. Bakın 4 vade içerisinde siz arkanızı dönmüşsünüz ama bu kişinin size doğru bir eğilimi olacak ve kafanızdaki soru işaretlerini de iletişim kurarak çözecek olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğenen herkese de şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.